Teşekkür ederim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayramımız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Nice bayramlara ulaşırsınız inşallah. Bayramlarımız birlikteliğimizin, yakınlaşmanın bir sembolüdür her zaman için. Biz bayramlarımızı atalarımızdan öyle gördük. Hem sıla-i rahim hem yakınlaşmak için çok değerli ve kutsal günler olarak kabul ediyoruz. Bugünlerde buna çokça ihtiyacımız var. Cenab-ı Allah bayramlarımızı daim etsin inşallah. Bugün 11 Temmuz 2022, 11 Temmuz 1995'i de hatırlamadan geçemeyeceğiz. Bildiğiniz gibi 11 Temmuz 1995 Srebrenica katliamının olduğu tarih olarak biliniyor. 8.000 Müslüman Boşnak kardeşlerimizin katledildiği gün olarak tarihe bir kara leke olarak düşmüştür. İkinci Dünya Savaşı'nda Holocaust diye bilinen bu soykırım meselesinden sonra Avrupa hem Lahey hem Avrupa mahkemelerince soykırım olarak nitelendirilen, bizce zaten soykırım olarak, hunharca katliam olarak bildiğimiz bu Bosna'daki Müslüman kardeşlerimizin katliamı tarihe soykırım olarak geçmiştir. Hep bilinir ki Hristiyan dünyasında Ortodoks ve Katolik cemaatleri birbirleriyle düşmandır. Her zaman birbirleriyle mücadele eder diye bilinir. Fakat mesele Müslümanlar olunca nasıl da bir araya geldiklerini o gün gördük. Hollandalı Katolik bir Birleşmiş Milletler Komutanı, Ortodoks olan cani Sırp komutana 8.000 hatta 26.000, o gün 26.000 şey vardı orada, mülteci vardı. Törenle teslim etti. Eğer mevzu Müslümanlara karşı mücadele ise batıl tek millet oluveriyor. Bunun bugün yıl dönümünü yaşıyoruz. Fakat çok ilginç bir şeydir ki o gün maalesef sadece biz senede bir defa hatırlamak dışında başkaca bir sinerjimiz oluşamıyor. Bu öyle bir enteresan bir iş ki kayıtlara her ne kadar soykırım olarak geçse bile Ukrayna'daki bu son zamanlardaki savaş, Rusya-Ukrayna arasındaki savaş, Avrupa basınında İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa kıtasında nasıl böyle bir soykırım yapılabiliyor? Nasıl böyle bir savaşa şahitlik ediyoruz? Bunu sorgulamamız lazım dediklerinde, ki ben de yakinen takip ediyorum, özellikle Alman basını bu konuda çok sesini çıkartıyor. Bu Bosna Hersek'te yaşanan olayların tamamıyla es geçildiğini fark ediyoruz. Hiç bahsedilmiyor yani. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa 70 küsur sene sonra, 80 sene sonra Ukrayna'da ilk defa böyle bir yaşanıyor dediklerinde oradaki mesele tamamen unutulmuş durumda.
Küfür tek millettir tecelli ediyor diyebiliriz yani.
Aynen öyle. Şimdi o yüzden bizim ülkece Müslümanlar olarak duruşumuzu tekrar gözden geçirmemiz lazım. Biz kardeşiz. Biz tek milletiz. Biz küfür tek millettir diyoruz ama hak tek millettir demediğimiz müddetçe bizim bu bayramlarımız hep buruk geçer. Biz her Ramazan bayramı günü İsrail'in özellikle Ramazan ayını seçip de yapmış olduğu saldırıları hatırlamakla geçecek. Her Kurban Bayramı şehitlerimiz, geçmişte yaşadığımız ve hala yaşamakta olduğumuz mezalimleri hatırlamakla geçecek. O yüzden
Başkanım özür dilerim. Bugün programımız çok yoğun sizin. Erbakan hocamızın kabrine gideceğinizi biz duyduk. Daha sonra saat 16'da da siyasi parti ilçe başkanlıklarını konuk alacaksınız. Biraz ondan da bahsedelim. Hangi parti ziyarete gelecek? Kaçta Erbakan
evet başkanım, şu cümlelerimi bir tamamlayayım çok kısaca. Toparlamak üzereydim zaten. Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu bu çıkmış olduğu yolda yıllardan beri kurmaya çalıştığı bu sinerjiyi, özellikle ülkemizdeki bu huzur ortamını yakalamak için girişmiş olduğu bu çabaların temelinde bu yatıyor. Biz kendi içerimizde, kendi ülkemizde bölündüğümüz müddetçe, kutuplaştığımız müddetçe bizim üzerimizde oynanacak oyunlar bitmeyecektir. Sadece bizim değil, bütün İslam dünyası üzerinde oynanan oyunlar bitmeyecektir. O sebepten dolayı öncelikle kendi ülkemizdeki iç huzuru, iç barışı, kutupları ortadan kaldırarak uzlaşma kültürüyle bir arada buluşup aynı hedefe birlikte, hep birlikte, herhangi bir siyasi parti gözetmeksizin hep birlikte hareket ederek eğer biz kendi ülkemizde dik bir duruş sergilersek bu bütün İslam alemine sirayet edecektir diyorum. Bu mesajımı da özellikle bugün böyle bir kara günün yıl dönümüne denk gelmesinden dolayı gündeme bunu almak istedim. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Nice bayramlara erişirsiniz inşallah diyorum. Şimdi de Hüseyin Üstad'ın sormuş olduğu soruya döneyim. Bugün ilde bayramlaşmamız olacak saat 2'de. Akabinde Bizim geleneksel mezarlık ziyaretimizin ardından saat 4'te bir ilçe bayramlaşmamızın devamı olarak siyasi partileri davet ettik. İyi Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti katılacaklar. Ya ilçe başkanı nezdinde ya da şehir dışında olması hasebiyle temsilci göndererek saat 4'te burada bir bayramlaşma. Yani buna tabii medya olarak altılı masanın bayramlaşmasını dersiniz artık ne şekilde dersiniz ama biz sadece altılı masa sınırında kalmıyoruz. Malumunuz üzere biz geçmiş haftalarda farklı siyasi partileri de ziyaret ediyoruz. Yani hükümet iktidar partisini de ziyaret ettik. Gayet bizi hoş karşıladılar. Allah razı olsun. Zeytinburnu içerisinde, sınırları içerisinde bizim ilgi alanımız, bizim yani çalıştığımız alan burası olduğu için burada o kutuplaşmayı mümkün olduğu kadar ortadan kaldırıp kardeşçe, çünkü aynı mahallelerde oturuyoruz, birbirimizi görüyoruz, çocuğumuzla gezerken karşılaşıyoruz. O yukarıdaki hamaseti buraya yaymamaya gayret gösteriyoruz. Bu konuda da ısrarcıyız. Bütün siyasi partileri ziyaretimizi gerçekleştireceğiz. Bugün de böyle bir bayramlaşma programımız var. Sizi de aramızda görürsek çok memnun oluruz.
Teşekkür ederim. Şükrü Başkanım, sizin bayramlaşma olursa.
Başkanım, evet, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hoş geldiniz tekrar, sefalar getirdiniz. Başkanım buyurun.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle İslam aleminin, ülkemizin ve Zeytinburnumuzun, halkımızın, teşkilatımızın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayramlar, sevinçlerin, güzelliklerin bir arada yaşanması için bizim için büyük bir nimet. Kurban Bayramı haccı bir şekliyle kucaklar. Hacla beraber olan, haccı bir noktada en önemli unsur haline getiren bir bayramımız bizim. Hacdaki hacılarımızın haccını da Rabbimizden mebrur kılmasını, kabul etmesini, onların oradaki dualarının da hepimize, ümmete sağlık, sıhhat, esenlikler getirmesini dileyerek herkesin bayramını tebrik ediyorum kısaca. Teşekkür ediyorum başkanım.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.